Azerbaycan Hava Yolları'nın Kazakistan'da düşen uçağına ilişkin yeni gelişmeler var. Kazakistan uçağın kontrol sisteminin ülkenin hava sahasına girmeden önce kaybedildiğini açıkladı. Azerbaycan Hava Yolları da ilk incelemelere göre uçağa dışarıdan fiziksel ve teknik müdahale olduğunu bildirdi. Peki bu ne anlama geliyor? 38 kişinin hayatını kaybettiği kazaya ilişkin yeni bilgileri Kazakistan Ulaştırma Bakanı Marat Karabayev açıkladı. Kazakistan tarafına ilk sinyal yerel saatle 10.43'te Rusya'nın Rostov Hava Kontrol Merkezi memurları tarafından verildi. Hava durumu nedeniyle uçağın Aktau'ya yöneldiği belirtildi. Uçak iki kez inmeyi denedi. Bir süre sonra mürettebatla irtibat kesildi. Ardından uçak düştü. Uçağın iki kara kutusu da bulundu. Elbette soruşturma devam ediyor. Kara kutulardan elde edilecek bilgiler soruşturma açısından oldukça önemli. Azerbaycan Hava Yolları ilk incelemelere göre uçağın düşüş nedeninin dışarıdan fiziksel ve teknik müdahale olduğunu açıkladı. Azerbaycan basınında yer alan bazı bilgiler var, biliyorsunuz malumunuz. Uçağın Rus füzesinin şarapnel parçaları nedeniyle düştüğüne ilişkin haberler çıkmıştı Azerbaycan basınında. Tabii bu haberlerin ardından elbette gözler Rusya'ya çevrildi. Bu arada Moskova yönetimi de soruşturmaya destek vereceğini duyurdu. Azerbaycan Hava Yolları kazaya ilişkin inceleme tamamlanıncaya kadar 7 Rus şehrine, Kazakistan'a bağlı Kazak Air'da Yekaterinburg kentine uçuşları askıya aldığını açıkladı. Azerbaycan uçağının düşüş nedenine ilişkin soruşturma sürüyor. İki kara kutuya ulaşıldı. Soruşturmayı aydınlatacak verilerin olduğu tahmin ediliyor. O kara kutularda aslında öncesinde, bu son gelişmelerin öncesinde pek çok ihtimal gündemdeydi uçağın düşüş nedenine ilişkin. Bir taraftan da o anlara ilişkin çarpıcı görüntüleri sizlerle paylaşıyoruz. Uçağın aslında pilotların da düşmeyi engellemek için yoğun bir çaba sarf ettiği görüntülerden de net şekilde görülebiliyor. Burun üstü çakıldığını görüyoruz uçağın ve ön kısmı da alev topuna dönüşüyor. Düştükten sonra sürtünmenin etkisiyle elbette yakıtın alev almasıyla birlikte. Neyse ki aslında uçak ikiye bölünüyor ve arka kısımda kalanların yaralı olarak kurtulduğunu biliyoruz. 38 kişi ne yazık ki ancak bu kazada hayatını kaybetti. Kazanın hemen ardından ihtimaller üzerinde konuşulmaya başlandı. Bir kuş sürüsüne çarpmış olma ihtimali gündemdeydi. Fakat uçağın enkazındaki bazı deformasyonların şarapnel parçası olduğu ve dolayısıyla düşürülmüş olabileceğini ihtimalini gündeme getirdi. Tabii neden böyle bir kaza yaşandı? Uçakla ilgili teknik bir müdahalede bulunulduğu, fiziki bir müdahalede bulunulduğu da açıklandı Azerbaycan tarafından. Ancak tüm bu soru işaretleri, teyide muhtaç bilgiler soruşturmanın tamamlanması ve kara kutuların tam anlamıyla incelenmesiyle birlikte netlik kazanacak.